Notta yazan Selçuk Ümitli'nin ismini araştıran bilişim uzmanları kısa sürede sonuca ulaştılar.
İşte burada komiserim. Selçuk Ümitli.
Sancar Ümitli'nin oğlu demek.
Üstelik hapiste. Babası da arananlar listesinde.
Ya bu B Y K Z C D Kuzey yirmi üç o ne?
Ee, koordinata benziyor. Araştırmak lazım.
Tamam, araştır bakalım. Ha, elindeymişken şu Selçuk'un olduğu hapishaneyi de bir araştır, tamam mı?
Tamam komiserim.
Bir dakika ya, şu telefon sinyalleri ne oldu? Ondan bir şey çıkmadı mı?
Hangi telefon sinyalleri?
Oğlum cinayet saatinde sinema salonunun orada telefon sinyali araştır dedim ya ben sana.
Ha, tamam komiserim, onu da hallederiz.
<sighs> Emre illa yani iki kere mi söyleyeceğiz sana bir şey oğlum ya?
Yani çok yoğun komiserim, görüyorsunuz. Kusura bakmayın, bir daha olmaz.
Tamam hadi iyi.
Olay saatlerinde sinema salonundaki bir cep telefonundan sinyal alınmış komiserim.
Şu patronu arayan adam olmasın?
Ee, yok komiserim, bu adam on gün önce Tekin'in evini aramış.
Tek bir sefer mi aramış?
Evet.
Adı ne?
Özcan Kalkır.
Tamam. Hemen G S M operatöründen yer tespiti iste.
Baş üstüne.
Ne haber Emre, ne yapıyorsun?
Heh, ben de tam size gelecektim komiserim. Bilin bakalım ne buldum.
Ne bileyim oğlum ben. Müneccime benzer bir tarafım mı var?
Şu sahte rozet satan dükkanları araştırdım.
Ee?
Ee, üç tane mağaza kaldı.
Onların da şimdi biri dağdadır, öbürü bayırdadır. Ara ki bulasın yani.
Yani sizin için iş mi o komiserim? Siz ki boğazı yüzerek geçmiş adamsınız.
Ah Kubi, ah Kubi, ben seni bir yakalasam neler yapacağım da işte.
Kubi de mi biliyor?
Ne? Sen kimden öğrendin lan? Ya inanmıyorum, Emre'ye de mi anlattınız ya?
Ne diyorsun Selim, ne anlatmış?
Bütün merkez dalga geçiyor benimle ya.
E sen de aklını başına topla o zaman. Saçma sapan şeyler yapma.
İyi de şakaydı başkomiserim dedim ben size.
Ay yok ya, ben seni bilmiyor muyum sanki?
Ya inanmıyorum hakikaten inanmadığınıza ya.
Tamam, diyelim ki inandım. Şimdi anlat adam gibi ne olduğunu.
Ya ben...
Söyle Emre. Tamam, sorun değil. Selim yanımda. Mobese görüntüsü mü? Tamam, sen hazırla, biz geliyoruz. Şu sahte rozet mağazalarının olduğu yerde mobese varmış.
Tamam, ne bekliyoruz o zaman?
Yine yırttın ha. Hadi, hadi.
Mağazayı net belirlemeye çalışırken buldum bunu. Adam İrfan'a çok benziyor.
Oynat bakalım.
Evet o.
Aradığımız mağaza da bu o zaman.
Adresi?
Hemen bastırıyorum.